Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle beraber, arkadan biraz ses gelirse aldırmayın. Biz partiye gidiyoruz. Evet, parti. Hemen birazdan gider şimdi zaten. Ben malzemelerim, ben bir tane kutu aldım. Onu yerleştirdikten sonra partiye gidiyoruz arkadaşlar. Kıskan revan. Helal bu kutularım var. Yerleştirdim <laughs> ben. Yerleştirdim. İşte malzemeleri hemen almıştım. Nereye gidiyoruz biliyor musun arkadaşlar? Partiye, partiye, parti, partiye. Çiğdemler falan gelecek. Pufuduğu da alamazsam olmaz. Aa, Pufuduk hastaneden alıp geliyorum. Hastanede kalmak istedi de. <laughs> Arkadaşlar diyeceksiniz ki sen Pufuduk'un her dediği şeyi istiyorsun filan. Yok arkadaşlar, yok. İstemiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadan çok ses geliyor. Arkadaşlar lütfen arkadan ses gelirse aldırmayın. Çünkü arkada bir ton ses var. Şu an partideyiz. Partinin birinci part 1 bitti. O yüzden her yer süpürülüyor, temizleniyor. Part 2'sinde biz şey yapacağız. Parti yerine gideceğiz. Arkadaşlar şey yaptım. Ben üstümü değiştirme karar verdim. Çünkü çok sıkıldım. Gidelim partiye. Merve. Ya ben kendime arkadaş buldum. Öyle olsun Merveciğim. Oho. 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 Lay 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 lay. Arkadaşlar ne gördüm biliyor musunuz? Bir sürü kıyafet gördüm. Alabilir miyim dedi. Serbestsiniz dedi. O yüzden ben de kıyafet alacağım. Ha, şunu alacağım. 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 Şunu da alacağım. Bunlar pek fazla bana göre değil ama bilezikler çok güzel.
Müzik mi lan bu? Ha, değilmiş. İşte aa ben çöpe attım. Ne yapacağım ben? Ya. Arkadaşlar ben bu yerden çıktım. Geri geldim. Bir baktım yenilerini getirmişler. Öyle dediler bana. Öyle yapın dediler. Ben de böyle yaptım. Şu an çok heyecanlıyım. <laughs> Aldım. Kendime arkadaşlar ben evimden taşınacağım. Haberiniz olsun. Diğer videomda beni evimde değil taşınmış olarak göreceksiniz. <sighs> Yeni evim olacak benim. Bu kıyafetleri yeni evimde dolabıma koyarım. Arkadaşlar başka bir videoda yeni evimi göreceksiniz demiştim. Fakat ben bu evde benim yeni evim burası. Ben bu videodan önce ben zaten kendi evimi tasarladım. Bu evi böyle eşyalar falan şey yaptım. Bir tek badanası şey hariç. Badanasından çok memnun kalmadım. Yoksa odam güzel. Sonra bu kıyafet odam güzel. Hele de mutfağımı ben çok beğendim. Çok biraz şimdi şey yapacağız. Alışverişe çıkacağız yeni evime. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu videoya 10 like veya 20 like gelirse saçımı boyatacağım. Haberiniz olsun. Saçımı boyatacağım ve saçımın şeklini değiştireceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu aralar drone çekiyorum. Bu videoda drone'la. Kendime yeni bir kamera alacağım. Şöyle turuncu. Çanta alacağım bir tane. Kaç tane alsam? Şu yeşilliden alayım. Çok uymayacak sanırım bana ama alacağım ben yine de. Ay bu çocuklar var ya beni öldürecek. Sabahtan akşama kadar bağırıyorlar anneleri. Anne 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 anne. Yeter. Ne yapalım? Ay şuradaki eşyaları çok merak ettim. Bunlar da ne? Aa, bunu kışlık için. Ama ben kışta değilim ki şu an. Neyse. Bu kadar mı olacağım şey acaba? Olacağım şeyler yani. Bu kadar herhalde. Başka bir yerlere de gidelim ya. Arkadaşlar ben bazı eşyaları bıraktım kıyafet olarak. Evimi dediğim gibi baştan aşağı yeniledim. Şimdi kıyafetimi giydim. Uyuyacağım ben birazdan. Size görüşürüz diyorum.